Gönderdi savunma. kırkıncı dakika Caner bu kez Salay da geldi. Ceza sahası kalabalık. Caner kesti. Ön direğe doğru. Arkaya bir gol!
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 Gol be!
Salay da geldi dedik.
İşte bu be!
Salay da geldi.
Ya Salah'ı sana helal olsun.
Bu baskı. Bu baskı gol getirir dedik. on dakika, bak on dakika inanılmaz.
Yine ön direk.
Ön direkte arkaya aşırtan galiba Valencia. Bugün Gökhan'ın yok, yokluğunda ön direk koşusu geldi.
Evet ya.
Arkada geçen hafta bakın gene, geçen hafta Caner bir orta yaptı.
Korneri, korneri atan Caner.
Arka direğe Pelkas aşırttı, hatırlayacaksınız. Valencia golü attı. Aynısı.
Aynısı bu sefer Salah'ı atıyor.
Golü atan Salah'ı bakın otuzuncu dakika ile kırkıncı dakika arasında on dakikayı futbol beraberlik golünü getirdi. İrfan Can, İrfan Can yerden iyi top, iyi pas ceza sahası dışı.
Hadi. İrfan gör. Çok güzel gördü be. Vur!
Ozan sol ayak, sola bıraktı. Şimdi Pelkas ceza sahası içinde.
Hadi. İçerisi, içerisi.
Pelkas sıyrıldı. Pelkas!
Oo! Gole bak be!
Pelkas!
Gole bak be!
Mükemmel gol!
Gole bak ya!
Pelkas!
Pelkas be!
Harika çekti sağ ayakla uzak direğe, harika bir top gönderiyor. Gerçekten şahane bir gol, ceza sahası içerisinde yapabileceği en iyi vuruşu yaptı.
Ay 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 ay.
Ozan'ın pası, solda Pelkas'ı gördü. Pelkas çaprazda, Pelkas sağ ayağını aldı. Uzak direğin dibine şahane bir gol. Az önce Mert Hakan'ın denediğini bu kez Pelkas gerçekleştiriyor.
Pelkas yaptı.
Harika bir vuruş. Gerçekten nefis bir gol vuruşu. Muhteşem bir gol. Demis Pelkas'ın falsolu vuruşu, Volkan Babacan'ın uzanması e, söz konusu ama dokunması mümkün değil. E, muhteşem bir golle öne geçiyoruz.
Mümkün değil ya.
Muhteşem bir golle öne geçiyoruz. Pelkas. seksen sekizinci dakika on kişi oynayan Başakşehir penaltı atıyor. Haydi Harun. Visca'nın genel olarak vurduğu yer. İki tane penaltı kaçırmışlığı var. Niye üç olmasın? Haydi Harun.
Hadi Harun.
Haydi Harun.
Hadi Harun.
Haydi Harun. Haydi Harun. Harun!
Harun! Harun!
Harun! Harun!
Harun be! İşte bu be!
Harun! Harun!
Gözyaşları içinde ya. Ya Harun ya. Ya sen, sen bu camianın çok değerli bir adamsın.
Harun! Harun! Penaltı konusunda Harun iki tane kaçırdı. Neden üçüncüsü olmasın dedim. Senin de gözlerin doldu.
Ya müthiş be. <laughs> Kıvanç.
Senin de gözlerin doldu Harun. Of Harun be.
Ya bu çok değerli bir şey işte ya.
Hakikaten.